Nokta.
Tamam mı, devam mı? Tamam mı, devam mı? Okey. Devam ediyoruz. Ama artık dönüş yok.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Yol bitmedikçe ayrılık olmaz.
Won't you let the light shine through?
Çıkar çıkar çıkar. Çıkar hemen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence tamamen soyun. Nur karıştırma onu.
Karıştırma dedi.
Birden dalacak.
Evet. Hadi bismillah diyoruz. Ve ilk tatlımızı
ben yedireyim istersen.
Yazı gözükmüyor. Şöyle, şöyle indir az.
Alkış!
Ben bir dua yapayım.
Yapma.
Al.
Dur ya. Dur abi iyisin ağzına iyisin.
Fazla mi abi?
Şimdi kesilecek zaten.
Sıkı da var.
Abi zaten şerbeti çok bastırmışlar ki. Sakin ol, sakin ol, sakin. Verin bir daha.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Tepsiyi bırakalım, başka tepsi.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Bence de bu tepsiyi sen al. Tamam abi, teşekkür ederim. Doydun mu? Mahmut yukarıya bak.
It's true, baby, let the light shine through.
Patladı gitti.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Arkadaşlar tatlımız bol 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 yiyin.
İyi orada afiyet olsun.
Oo Gökhan'cığım, Suriyeli Hüseyin de burada.
Arkadaşlar afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Hep beraber güzel bir etkinliğe, güzel bir güne başladık. Herkesin ayağına, emeğine sağlık. Özellikle teşekkürler. Ya özellikle
Bravo.
Özellikle çok kısa bak. Müsaade var mı? Eyvallah, güzel eğleniyoruz gerçekten. Hala devam ediyor şükür. Ee, herkesin adına Eskişehir ekibine teşekkür etmek istiyorum. Ya bu gerçekten alkışlanacak bir organizasyon oldu. Konvoyundan tutun, mekan seçimleri, otopark paraları, bizimle ilgilenmeniz, güler yüzünüz. Gerçekten herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Hakkınız ödenmez arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Aynen, hakkınızı helal edin.
Özellikle yol tutma çok güzeldi ya.
Evet, çok güzeldi. Bizlerin bir kusuru olduysa affola ki bilerek olmamıştır. Gelemeyen birçok selam olan arkadaşlara ileteyim. Gelemeyen arkadaşlarım sizlere selamları var. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun arkadaşlar.
<laughs>
Chiquita, chica, chica, chiquita, cel mai tare. Chiquilata, chiquita, chica, chica, chiquita. Hai și voi. Chiquilata, chiquita, chica, chica, chiquita. Hai cu noi. Chiquilata, chiquita, chica, chica, chiquita.